Hukuk mesleklerine giriş sınavı yine diğer bütün bu kariyer kadrolarının hepsinde olduğu gibi yine Ö S Y M tarafından yapılacak. Adalet Bakanlığı'nın görüşü alınarak diğer hakimlik sınavında olduğu gibi efendim Ö S Y M tarafından uygulanacak. Ö S Y M hakimlik sınavlarını iki bin yirmi yılında on altı şehirde uygulamıştı pandemi nedeniyle. Ondan önceki yıllarda hakimlik sınavı hep Ankara'da yapılmıştı. Son iki yıldır da İzmir, Ankara ve İstanbul'da üç şehirde yapılıyor. Hukuk meslekleri giriş sınavını iki bin yirmiyi veri kabul edip on altı şehirde mi yapar? iki bin yirmi birden, iki bin yirmiden sonraki sınavlarda olduğu gibi İzmir, Ankara, İstanbul'u veri kabul edip orada mı yapar? Herkesi Ankara'ya mı toplar? Bu yönetmelik çıkınca yine belli olacak bir konu fakat Ankara'da sadece yapılmasını ben öngörmüyorum. Çünkü hukuk mesleklerine giren kişi sayısı hakimlik sınavına giren kişi sayısından çok daha fazla olacak. Ki bakanlık her zaman şuna bakar. Giren kişi sayısı Ö S Y M'nin birden fazla ilde bu organizasyonu yapmaya yeterli bütçe anlamında bir sağlıklı sonuç oluşturuyor mu oluşturmuyor mu? Yani on bin kişiye yapacak sınavı Ö S Y M ben Ankara'da yapıyorum, bütçem ancak buna yetiyor diyebiliyor. kırk bin kişiye uygulanan, örnek veriyorum, bir arabuluculuk sınavı için on beş on altı şehirde yapabiliyor. Ben bunun en az üç şehirde, yine İstanbul, İzmir, Ankara'da ama iki bin yirmide olduğu gibi on beş on altı şehirde yapılma ihtimalinin de yüksek olacağını düşünüyorum. Çünkü katılım sayısı çok daha fazla olacak.